Ronaldinho! Çöldeki bir vaha gibi.
Çöldeki bir vaha Ronaldinho serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz bölümde efsane İtalyan'ı Marchisio'yu çıkarmıştık ve kadroma inanılmaz seviye atlatmıştı. Ve videonun sonunda kadronun son halini göstermiştim size. O kadroda Al Jaber vardı, Diani vardı ve diğer isimler vardı ve Neymar vardı. Bütün kadrolarla oynamaktan sıkıldın mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misin? Footcoin Shop'a giderek güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde on indirim kazanacaksınız. dört üç dört taktiğini oynamak istiyorum fakat şöyle bir sıkıntı var. Ronaldinho'yu sol kanatta veya M O'da oynatabiliyorum. Forvet'te veya sağ kanatta oynatmak istediğim zaman ünlem işareti çıkıyor. Bu demek oluyor ki yapay zekası olmayacak. Yani full pasif olarak takılacak. Siz bu videoda ve bundan sonraki videoda bu sorunu göreceksiniz. Ama emin olun, bana güvenin, bu sorunu bir şekilde çözeceğiz. Ronaldinho'yu daha aktif bir şekilde kullanabileceğiz. Bu oynadığım kısımlar yaklaşık iki hafta önceki süreçten olduğu için kadrom birazcık geri kalmış olabilir. Ama ilerleyen bölümlerde, evet yakın zamanda gelecek, kadrom bayağı bir seviye atlayacak. Şimdi o zaman videoya geçelim. Her hafta klasik olan Rivals maçlarını atmamız gerekiyor. Çark'tan bahsetmiştim size zaten. Çark'taki olay, galibiyet serisi aldığımız zaman Rivals maçlarında çarkı çeviriyoruz ve F P kazanıyoruz. Ama yorumlarınızı okudum ve F P konusunda, çark çevirme konusunda bazı değişikliklere gideceğim. Yine ilerleyen bölümlerde bunu göreceksiniz. Yetişemiyoruz ona. Uf uf uf. Atamaz, açı açı. Çok kötüyüz ya. Yok, ben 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 böyle bir şey görmedim. Hadi be, Dinho'ya gol katkısı için. Dinho. Oo. <laughs> Yenersek bir tane çark, iki değil bir çark çeviriyoruz. Aa, biraz şu oyunumuzu hızlandıralım ya. Ha? Şu oyunumuzu biraz hızlandıralım ya. Yakın direğe atar mı onu Dinho? Oo, penaltı. Penaltı, penaltı. Yes. Uyudu. Yes. Şimdi çark zamanı. Abi yüz elli ne ya? Ronaldinho ile her elli gol katkısında bin F P kazandığım için yine aynı şekilde bir ellilik daha tamamladım ve haneme bir bin F P daha ekledim. Rodrigo, Doku, De Jong, Patri, Foden. Vur bakalım plaseyi. Sen inanılmaz bir detaysın ya. Al Jaber. Bu ne oğlum? Ah. Uf. Hadi çeviriyorum çarkı. Hadi oğlum iki bin veya bin beş yüz lütfen. Abi elli geldi ya. Al Jaber tufası tam olarak burada. Geri döndü. Güzel. At Ronaldinho. Yoktur be oğlum offside. Vallahi yok offside. Aga yersek üzülürüz. Oğlum ne yedin ya. Abi ne gerek vardı ya.
iki win streak aldım ve aynı zamanda Rivals'ta Division atladığım için iki defa çark çevirme hakkı kazandım. Tabii son maçta birazcık hatalar oldu ama çok istemeden de olsa bir şekilde telafi etmeyi başardım. Gurur duymasam da bu sayede iki tane çark çeviriyorum. iki bin. Vallahi iki bin. iki bin geldi. bin mi? Hadi canım. üç bin F P. Yok artık ya. Yok artık ya. Bu imkansız. Öncelikle şunu bir açıyorum. iki bin beş yüzlük. Bastım. Santrafor. Pajor. Şaşırmadık. Duble mi? Duble. Arkası olacak. Hadi bir Dembele gelse ya arkadan. Ice Ice Baby. Pajor. Kovacic seksen beş. Yani gerçekten açabileceğimiz en kötü şeklini açtık ya. bin beş yüzden R dokuz açtım. Eminim açmışsındır. Bakalım ben ne açacağım. Benim R sekiz herhalde bu. seksen üç mü açtım? Oğlum nasıl seksen üç açtım paketten? Hadi bunu da açtım. İnceldiği yerden kopsun. İnceldiği yerden koptu. Yani o kadar sevin. dört bin beş yüz F P erittik, hiçbir şey gelmedi. Biriktirmiş olduğum dört bin beş yüz F P ile güzel paketler açtım ama ne yazık ki istediğimiz adamları çıkaramadım. Ve aynı şekilde coin de kasamıyorsunuz. Satılamaz paket açtığınız zaman gelmiyor. Satılabilir paket açtığım zaman da onu da göreceksiniz. Pek bir şey çıkaramıyoruz. Ve bunun devamında ben de V L elemesine devam ettim. Neymar sen ne diyorsun ya? <laughs> Oo! Atar mı Dinho? Oha! Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sol ayak, plase, bravo. Yes! Of! Dünyama hoş geldin. Al Jaber tufası. Rank bir. İki haftadır rank bir yapıyoruz. Walkout alırsak şaşırırız biraz. Ekstra olur. Varan. seksen beş artı walkout sürpriz olur. Ah be, Ferland Mendy gelse ne kadar sarardı. seksen beş arttan Mendy. seksen dört. Umudunu asla yitirme. V L elemesi de beşte beş yaparak beş yüz F P'yi kazandım ve oradan açtığım pakette de yine istediğimizi çıkaramadık. Oo, bir babadır bizim için. Luka Modric'in özel kart gelince fena olmayabilir. Hadi güzel bir kiralık kart olsun, oynayalım bu hafta. Oo, Marquinhos. Süper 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 süper. Hafta sonu geldi. Bu da demek oluyor ki V L maçlarını atacağız. İkon paketinden Zola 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 Zola. Zola'dır o ya. Bu arkadaş geldiği için pek sevinemedim. Çok da iyi bir kart olduğunu söyleyemem. Zaten Crespo'yu mu kullansam yoksa Aljaber mi, arada git gel yaptığım için Crespo yerine Aljaber'le başladım tekrardan. Bu sefer Neymar'ı kanada attım ve Ronaldinho'yu merkezi pozisyona aldım. Kiralık on maçlık Marquinhos'um olduğu için onu koydum ve sağ beke de Hakimi'yi aldım. Çok iyi olmasa bu sene yapacak bir şeyim yok. Ondan sonra V L finallerine geçtik. İlk maçın günahı olmaz diyeceğim da kadro yok ki herifte. Ronaldinho ilk yeşile. Of.
Bravo Neymar be. Hayır, iyi oynadı. Çok güzel pas be. Hadi. Bir dakika. Dokun. Abi neler oluyor ya? Dokun Neymar. Bravo sana. Atar mı? Yapma ya. Switch yap orada işte ya. Şimdi pas. Yakın direğe. Al Jaber. Deadfish. Iı. İnşallah offside'tir. Bence offside. Güzel gol. Oha. Kaçırır mı? Ya ebesininki o kadar. Bu maç niye sekiz beş? Walker, Hazard. Uuu, Hazard almış. Çıkarmış. Al Jaber kaleye baktı. Al Jaber tufası. <laughs> Sol ayak. Al Jaber tufası. Yes. Bu maçları rahat kazanalım. Biraz biz de kuyut attıralım ya. O günlerin tadına, şu eski günleri geri dönmek istiyorum artık. Ha şunları görmek istiyorum ya. Desin ki dribblingiyle baş edemiyorum bu herife. Bunun yanı sıra Iwobi'nin kadro kurma görevini de yaptım. Ben bu kartın iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kartı kaçırmamak adına, yedekten de sokabilmek adına kadroma ekledim. Rüdiger, Saliba, Theo. Canımız yanacak. İstenmeyen şeyler olacak. Hissediyorum. Sol ayak. Al Jaber tufası bakayım. Ha ha. üç zayıf ayak. Al Jaber tufası bunun ismi. Yok offside. Yakın direğe Neymar. Bravo sana be. Al Jaber. O bir R T G. Çöldeki bir vaha. R T G. Her yerin kahramanı. Efsanesi. Uuu. Baksana topa bir kere dokunması yetiyor birinin yolunu anlamak için. O ne abi? Bravo hadi. Bundesliga. Oha ön taraf ne öyle? Al Jaber tufası. O ne abi? Kaleci kaleye koşuyor hala. Bu da mı giriyor? Oğlum ne yapıyor bu kaleci? Bravo üç. O ne abi? Herif trivela vuruyor. Al Jaber ortadan. Hadi be Al Jaber o kadar da değil lan.
Güzel gol, güzel gol. Hadi be. Gol mü? Bence gol. Sola. Ya bitik maç ya. İlk defa hata yaptı. O da gol. Eto, Samuel Eto'o. Sayonara pal. Aynen pas atarım oraya kanka. Aynen pas atarım. Atarım dedim ama. Atarım dedim sana, uyardım seni. Oha! Oha! Golü yedik. Al Jaber tufası. Ayağını çekti, gördünüz mü? Allah Allah. Güzel gol, güzel gol. Yes. Offside, offside, offside. Offside değil mi? Sol yukarı. Kurtardı. Oh, ilk penaltıyı sağ aşağı vurma içgüdüm kulağıma fısıldadılar. seksen üç on, seksen yedi iki, Temel Kahraman. İki tane satılabilir Team of the Week. Yandı lan. Kötü biridir ama iyi değildir. Jurassi'dir. Vallahi yanabiliyormuş. Oba! Arkada hala Dembele, Mendy. E, yüksek sayıda fodder'ımız var ama üç tane walkout gelmiş. Walkout. Tur. Ha, duble mi? Dubledir herhalde ya. Tek lan. seksen yedi ikiye. Mucize aramıyorum. Artık mucize aramayı bıraktım. Kaleci. Courtois. Heung-min Son. Güzel, güzel, güzel. Bu da koşamıyor ama. Bu da koşamıyor. Bu sizi yanıltmasın. Abi Carragher geldi ya. Jamie Carragher. Kadın geldi lan. Rosicky. Hiç iyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı. Hoş geldin. yetmiş K. Kötü. Aa bir dakika, bizim F P'miz olacak. Tablo rank üçe kaç veriyor? bin F P'miz olacak. İki tane açalım bakalım. Oğlum bu daha pahalı ya. Walkout. Santrafor. Fransa. Oğlum Mbappe zannettim lan. Bir daha bana bunu yapma. Bir ana heyecanlandık. V L'de ne yazık ki istediğimiz skoru yapamadım. Zaten formasyon, oyuncuların ne bileyim bir sıkıntı vardı kadroda. Bunu zaten çözeceğiz. Bana güvenin, birazcık daha zaman verin ve bu kadro daha iyi bir hale gelecek. Rank üç ödüllerinden ne yazık ki istediğimiz bir şey çıkaramadık. Yüksek reytingli fodderlar çıkıyor. Hani kadro kurma görevi yapmak adına birileri çıkıyor ama istediğimiz oyuncuları, istediğimiz coin'i henüz kasamıyoruz. Kadroda değişmesi gereken bir isim varsa o da kesinlikle Al Jaber. Kötü bir kart değil ama seviye yükseldiği zaman birazcık kötü kaldığını söyleyebilirim. Çöldeki bir vaha Serisinin üçüncü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoda on beş sıfır R T G para harcamadan kurmuş olduğum kadroyla nasıl on beş sıfır yaptığımı ve efsane ödüllerini göstereceğim size. O videoyu geldiği gibi izlemek istiyorsanız zile basarsanız videoya ulaşabilirsiniz. Ayrıca benim kendi ana kadromla Xbox'ta on beş sıfır yaptığım videoyu izlemediyseniz ve ödüllerini görmediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.